Su değirmenleri artık sayılı yerde bulunuyor. Onlardan biri olan Sivas'ın Hafik ilçesindeki 150 yıllık değirmen adeta teknolojiye meydan okuyor. Şahin köyündeki su değirmeni eski usul sistemle çalışıyor. Asırlara meydan okuyan değirmen, yörenin kepekli un ihtiyacını karşılıyor.
Babamla amcam yapılmış, kurulan bir yerdir. Burada un değirmeni var, un çekilir. Hızarhane var, hızar çekilir, kereste biçilir. Burgul değirmeni var bu tarafta. Burgul çeker. O bir tarafta dövme makinesi var. O da burgulu döver. Kurur. Ondan sonra çekilir, değirmene tekrar geri gelir. Bu vaziyette buraları işleyip devam eder gider.
Değirmende kereste biçiminden bıçak bilemeye kadar birçok farklı işte yapılabiliyor.